YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün köyden doğa manzaralarını paylaşıyorum. Şu an Bingöl Genç Çanakçı köyündeyim. Böyle bu derede güzel bir su geliyor. Biz de gördük, hemen çekelim dedik. Sizlerle paylaşacağız. Doğal ortam. Güzel doğallık var. İnsanlar burada bahçe ekmiş. Bakın böyle <laughs> bahçenin içine bakıyoruz. Bakın köylüler var orada. Bak yeni yeni fasulye olsun, domates olsun, biber olsun ekmişler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah, sağ olasın.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat keyif yok, keyif.
He, hayat güzel gidiyor diyor. İşte herkes kendi meşgalesinde. Ağaç sulayan var, tarla. Ha? Maşinıca. Bak burada uzun süredir kendi köyüme gelmemişim işte. Hemen hemen 6-7 ay oldu. Buraları çok özlemişim yani, çocukluğumuz burada geçti. Her yaz tatilinde, her tatilde buraya geliyorduk. Yani burada çok üzmüşler, bu derede çok üzmüşlüğümüz var. Gerçi bakın bu su. Bakın burada insan patika yolu da yapılmış. Bu su ta Bingöl'ün meşhur Çotla dağlarından gelip buradan Murat Nehri'ne karışan bir su. Yani doğal yani, buradan yüzün için. Efendim bak böyle bu tarafa da bakabilirsiniz. Yüzün için etrafınızda olanları buraya davet edin. Güzel bir yer. Köy güzel yani. Arada bir böyle şehir yorgunluğundan kurtulmak için köylere akın etmeli, köylere gitmeli. Bakın burada da benim diğer köylü amcalarım burada. Bakın anız yakıyorlar. Yine bir hayat meşgalesi, şehir hayatından uzak. Yani şehirden gelmişler buraya. Buradan hayatını sürdürüyorlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Eyvallah, sağ ol. Ne yapıyorsunuz? O ateşi niye yakmışsınız?
Ya ateşin çeperleri şey yapıyoruz ya.
Nasıl? Şıtır çıkmış mı çıkmamış mı?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yenidir yeni.
Allah yardımcınız olsun.
Tüm Müslümanların.
Ya burada doğa güzel, çevre güzel, bak serinlik.
Ya sen gidiyorsun gençler gençler.
Şehirde öyle bir şey yok ha. Şehirde öyle bir şey yok. Bak şehir kalabalık, sağlıksız. Ya temiz hava var.
Aynen.
Çevrenin, doğanın kıymetini biliyorsun değil mi?
Aha, alo.
<laughs> Kolay gelsin. Bakın böyle.
Bundan sonra videolarıma devam edeceğim. İnşallah daha güzel içerikli, bu yöremizin kültürünü, tarihini, çevresini, doğasını anlatan güzel içerikli videolarla beraber olacağım. İnşallah sizlerden de destek bekliyorum. Bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız teşekkür ediyorum.